Hepinize merhaba arkadaşlar, ben agario ve çılgın oyuncu aga. Arkadaşlar bugün yani ben bana on bir maç sonra efsanevi sandık düşecek. Ve bunu yalan söylemiyorum arkadaşlar. Bir, bir, bir kaç şimdi ben Stars Royale'de şey geziniyordum. Ondan sonra şuradaki profilimin altındaki P P dokuz yazanın altındaki yeri girdim. Ondan sonra ondan sonra işte on bir maç sonra efsanevi sandık düşecek dedi. Ve arkadaşlar dört tane bundan bu bu üçüncü olacak. Dördüncü de şey yeniden gümüş sandık verecek. Eğer dörtten sonra da altı sandık verirse Stars Royale doğru söylüyor mu? Arkadaşlar hemen ben Stars Royale'e girip geliyorum. Evet arkadaşlar, P B dokuz dostlar iki. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben şuradaki altın sandığı next yazan yer var ya. Oranın yanında üç tane ay dört tane gümüş sandık var. Ben dördüncünün üçüncüsündeyim. Ve arkadaşlar efsanevi sandık on bir maç sonra düşeceği için kırk beş maç sonra da büyülü sandık düşecek. Arkadaşlar yani ben daha yeni büyülü sandık açtım. Ne ara kırk beş tane oldu ama kırk beş tane de yani az sayı değil. Arkadaşlar bakın dostlar iki. En fazla kupamı da gösteriyor. Dur nerede? Ee, göstermiyormuş. Arkadaşlar bakın. Bir tane sandık on bir maç sonra. Ve arka Evet arkadaşlar. Şimdi ben Clash Royale'e giriyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Taş sandığını şey yapalım. Taş sandığını yapalım. Evet. Adamın bir şey atmasını bekliyorum. Şuradan şunu bırakacağım. Prenses oraya vururken ben de şuraya gönderdim, gönderdim. Prenses o değil de oraya iyi vurdu.
Biz de güzel vurduk yani kötü vurduk denilemez. İskeletler gelsin oraya vuracağı kadar vursun. Yani zaten az vuracağı için. Evet, sağdan şunu bırakmayacağım. Çünkü onu bırakırsam iksirim şey olacak. O yüzden hemen oradan oraya attım. Ay, dondurdun da çok işe yaradı dondurmam be. Vay be, çok güzel işe yaradı. Vallahi böyle muhteşem ya. Muhteşem işe yaramış ya. Arkadaşlar size önerdiğim taktikleri yapın. Bakın şuradan şuna. Oy. Görür o. Bana sataşmak neymiş göreceksin. Bu combo. Of. Adam yalnız dondurmayı iyi yere attı. Atalım şuraya. Nasıl? Ne attı oraya? Arkadaşlar şu an benim kafam bin beş yüz. Arkadaşlar işte sinirlenmeden hemen Agario'ya geçeyim arkadaşlar. Stars Royale, Clash Royale, Agario. Yani Agario'ya geçeceğim şimdi. Arkadaşlar geçmek için videoyu durduruyorum. Arkadaşlar girdim. Arkadaşlar istiyorsanız müziği değiştireyim. Hatta çok kişi değiştirmiyor. Durdurayım. Güzel.
Yok. Bu ne biçim bir şey ya? Adam. Arkadaşlar bir de devam ediyoruz arkadaşlar, reklam çıktı. Gel buraya.
King of the beach, you ride to 'em in your fleet. The field rolling on dubs. How you feel? Dream soup hitting corners in the lag. With Doc in the back, sipping on Jack. Clipping all the amps, dipping through hood. Compton, Long Beach, Inglewood.
Allah. Ben diğer adamı ölürüm daha da iyi. Arkadaşlar bu video çok kısa olduğu için ben bunu hemen çekip bir tane daha atacağım. Günde tam arkadaşlar günde iki tane video gelecek. Eğer çekemezsem de bir, bir tane tam olmaz.
İki tane. Arkadaşlar otuz beş abone olmuşuz. İşte bu kadar. Arkadaşlar Agario'nun kaçıncı bölümü oldu? üç mü iki mi? YouTube'a gidince bakarım. Arkadaşlar otuz beş abone olduğumuz için ben çok sevindim.
It's the one and only D O double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.
Gel bakayım.
Da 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 da. It's the one and only D O double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E. Da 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 da. It's the one and only D O double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
Oğlum Türkiye yazmış. Müslümanız Allah için.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.
You know I'm mobbing with the D R E. Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you suckers.
Arkadaşlar yediler beni. Pardon. Arkadaşlar bir dakika. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu ne? Reklam çıkmaya başladı artık. Yani Agario'yu seviyorum da.
While we dancing in the party for sure. Slip my girl a phone.
Böyle daha da fazla devam ederse
Looking at me strange, G.
bırakacağım demedim. Belki dedim. Ben şimdi niye silmiyorsun öbürkü videoda? Öbürkü videoda söz verdin. Belki falan dedim arkadaşlar. Eğer öyle bir şey der iseniz, tabii ki de siz demediğiniz için için sıkıntıdan patlamıyor yani, sizin deseniz bana yeter arkadaşlar. Ne? Avcı Digo. Skin. Öyle yapayım diyor kardeşim o.
Gel bakayım gel.
King of the beach, you ride two million fleet. The field rolling on dubs. How you feel? Whoop-de-whoop. Dream two, hitting corners in the lag, the lag. Doc in the back, sipping on Jack. Clipping amps, dipping through hood.
Öldüğümde bitireceğim diyecektim ki öldüm. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bu, bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve bir dahaki atacağım videoyu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Soru cevaplarınız için sizin yorumlarınızı istiyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.